Selam güzel insanlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ali arkadaşlar. Bugün söz verdiğim gibi yine Emre Mor'un e, kariyerini devam ediyoruz. Bu sefer de Manchester United'e karşı oynuyoruz. Manchester United, evet doğru görüyorsunuz. Manchester United'e karşı oynuyoruz. Son maçımızda golümüzü de atmıştık. E, New York Red Bulls'a karşı hazırlık maçında. Bakalım nasıl geçecek. Hemen girelim maça. E, merakla bekliyorum Emre Mor'un Manchester United'e karşı performansını. Maçımız başladı Manchester United'e karşı. İlk on birde oynuyoruz.
Plays alongside Neven Subotic in the heart of defence. Marco Reus plays alongside
Çok tehlikeli geldi Manchester United, aman.
field. Right against the touchline. It was pretty clear that it was going to end up with him.
Jose Mourinho ekranlarınızda.
And he goes for goal with his head. That just shows you he's not just a flash in the pan.
Oo, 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 Manchester United Rashford ile golü buldu.
Passionate voice. What an enjoyable goal to watch.
Ama çok bastı Manchester United ya.
It must have been great quality.
Bu dakikalarda baya bir bastı.
Coming in from the right, that was so inviting. Wonderful delivery. Great ball, great goal.
Ah be. Oo, çok hareketli. Lingard sağ kanattan. Lingard, aman dikkat.
On the attack here, Schneiderlin. United.
Manchester United inanılmaz baskı kuruyor. Of, Rashford çok güzel sıyrıldı. Sağ kanat Schneiderlin. Schneiderlin kaçırdı. O ilk on yedi dakikada Manchester United dalga dalga geliyor arkadaşlar.
Off the radar. The ball. Morgan Schneiderlin.
İşimiz zor gibi ama Emre kaptı.
Came in with the challenge.
Emre kaptı. Emre gör onu. Emre mükemmel bir pas.
Got a bit of menace to it. It's a good place to win the ball here.
Çok güzel be.
Saved by the goalkeeper at full stretch.
Oo, güzel atak. Güzel atak. Emre ile başlayan atak.
To find an opening. Panicking.
Çok güzel. Emre Mor'dan mükemmel bir pas. Ver pasını. Manchester United'a golümüzü atacak mıyız?
Pressure of getting his team level maybe got to him because he made a hash of it. I just wonder whether at the end of this match they'll look back on that chance, the one that cost them dearly.
Oo. Oo. Arkadaşlar öyle bir gol kaçırdık ki Emre Mor ile. Mükemmel geldik. Manchester United'e golümüzü atıyorduk.
In Roda. Now it's Ousmane Dembele.
Emre Mor çok iyi oynuyor.
Good reading it, sir. Couple of teammates who are clearly on the same
Oo, bravo. Bravo. Emre, Emre girdin sen.
Cracking work here.
Girdin. Topu çekti. Emre ne yapacak?
Shot.
Köşeye vurmak istedi.
Surely.
Olmadı. Hayır.
Conceding the corner, now they've got to deal with it.
Hayır. Çok güzel bir atak yine. Emre'yi zor tutuyor Manchester United.
Shinji Kagawa.
Çok güzel bir pas Emre'den. Emre'den mükemmel paslaşmalar. Emre Mor. Yine Emre Mor.
Working away to try and find an opening.
Çok güzel bir pas Emre'den bir kez daha, Allah'ım. Neler yapıyor Emre Mor. Manchester United Emre Mor'u bir türlü tutamadı. Harika paslar.
Manchester United want to make a change now.
Pogba giriyor. Emre Mor Paul Pogba'yla. Aynı sahada.
Sebastian Rode. Not rushing it here. Moving from one side to the other.
Çok güzel Emre. Çok güzelsin Emre. Çok güzelsin. Hadi be. O pas var. Ah be.
Completed, really. Now Marcus Rashford. Well, they are the richest club in Germany by uh, distance, Bayern Munich, and they've spent some of their cash in signing this player.
Çok güzel gördü Emre yine.
Well, it's a fairly big transfer figure, forty million pounds or thereabouts.
Gör Emre'yi.
I think this lad won't be affected by it, though.
Emre. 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 Emre ne yaptı Emre? Emre at onu. Allah'ım Emre at onu. Yine Emre. Vay be, nasıl geçiyor Emre öyle? Pire gibi yanısı satayım. Pire gibi.
Kagawa. Well, one team has got a much better ratio of shots to goals than the other. That's surprising, isn't it?
Yeah, they're not uh, stats you would want your manager to see because they've been wasteful in front of goal.
Hadi be.
Sebastian Rode. Played down the wing, keeping the wide attack going.
Sağ kanadı çok güzel gördü. Gör Emre'nin önünü.
A lot of defenders between them and the goal, but they've still got the ball.
Emre ne yapacaksın? Emre gördü. Mükemmel bir pas. İlk.
Goodness me, it's hit the post.
Oo.
Comes in with a tackle. Read it well.
Ah.
Now it's Ousmane Dembele. Well, this attack got a bit of menace to it.
Ver.
Oh, chance!
Ver Allah.
Well, the goalkeeper will hope that it stays like that throughout the game.
Önüme versene ya. Önüme versene ya.
Now Lingard. Just a quick check on the clock, and there's twenty minutes to go.
Ah be, ah be.
Jesse Lingard.
Çok güzel. Ara pası Emre, sen gidersin. Emre alırsın sen onu. Emre. Emre alırsın. Emre aldı. Çok güzel bir ara pas. Daha hayır. Hayır.
Castro.
Mükemmel bir paslaşma. Yine Emre Mor'dan çok güzel paslaşma.
Great play on his challenges. Reus. Short passes, keeping the ball.
Castro. Brilliant team play this, with the passing, the movement off the ball to make the passing possible. Could get his cross in now.
Oha hocam, hocam. Schneiderlin dayanamadı artık. Emre'yi tutamıyorlar. Schneiderlin de mecbur kaldı artık. Sarı kart.
But that will go down against Manchester United.
Sarı kart çok sert girdi.
A yellow card.
Silly one, he could have avoided that.
That was an easy decision for the ref.
Yeah, I think so. And it was a poor tackle. It was badly timed.
Pah.
It's been a very good game, and the substitutes might be able to make it even better. We're gonna get a change.
Aman çok tehlikeli geliyor Manchester United. Manchester United çok tehlikeli geldi ama.
Sebastian Rode. Time ticking on. The break is definitely on.
At onu. At onu, hak ettik ama.
Right. Oh, what a save!
Hak ettik ama. O golü hak ettik artık ya. At, atacaksın onu.
Way back, this Manchester United goalkeeper. Absolutely brilliant.
Gonna try his luck. Oh, saved by the goalkeeper at full stretch.
Well, that's been the story for this goalkeeper today.
Kısa gel.
A clean sheet. I don't think that's going to change before the end of this match.
Kısa gel. Emre güzel orta. Hadi güzel orta.
No challenge by the goalkeeper.
Hadi be. Maalesef bir sıfır yenildik. Emre Mor her şeyini verdi. Her şeyini verdi. Golü de atabilirdik.
This is a team that sets out to win every game, and I suppose every now and then something like this is gonna come.
Atamadık. Olmuyor bazen. Bürki çok iyiydi. yedi nokta sekiz ile oynamışız. Mükemmel. Kilit pası üç. Wow. Mükemmel bir performans. Arkadaşlar umarım video hoşuna gitmiştir. Manchester United'ı resmen dağıttık Emre Mor'la. Yalnız golü bulamadık. Ee, süper performans. Gördüğünüz gibi diğer maç Arsenal'a karşı, bu da hazırlık maçı, yani bir kupa maçı. O yüzden orada da beklerim sizi arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Like ve abone olma butonunu basmayı unutmayın. Yorum da yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere ve Emre'nin e, geleceği ne olacak onu merak ediyorum. Şu an gayet gayet iyi gidiyoruz arkadaşlar. Neyse, bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.